Evet, şu anda Başaran Tersanesi'ni ziyarete geldik. ORDUSİAD ekibi olarak ziyaretimiz aslında geç kalmış bir şey olarak tanımlıyorum. Şimdi burada gelmişken de ORDUSİAD hakkında birkaç cümle yapmak isterim. Beyefendi tanıması babında. ORDUSİAD 1940 yıl önce Bakanımız Hilmi Güler tarafından kurulmuş bir iş adamları teşkilatıdır. Hilmi Bey de dördüncü üyemizdir. Kimden sonra? Yüksel Poyraz, Şükrü Bodur ve Ergen Karlıbel'den sonra dördüncü üyemizdir. Şimdi bu ziyaretin amacı ordumuza iş katkısı yapan, üretim yapan ve girişinde de ordunun girişinde de kocaman bir tabelasıyla yeni kurulduğu için geliyorum. Denizle ilgili tersanenin ve balıkçılık sektörünün olmazsa olmazlarından bir tanesi bu firma. Üç büyük deniz kendisi konuşacak. Orayı kapatıyorum ben. Kendisini de ORDUSİAD'da üyelik davet için geldik ayrıca. Hem tanışmış olmak için geldik. Bu vesileyle
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyoruz. Başaranlar şirketinin orduya katkılarını şey diyoruz. Bu arada hemen lafı gelmişken bitireyim, söyleyeyim. Basından öğrendiğimize göre büyüme ve gelişme için arazi ihtiyacı var. Öncelikle Ordu Belediyesi'nin ve diğer ilgili yetkililerin bu yer sorununu hızla çözüp üretimin daha çoğalması için yer tahsisinin de gerçekleşmesi gerektiğini buradan altını çizerek söylüyorum. Mesela bir tane Ünye'de var, çok güzel bir tersanemiz çalışmıyor. Burası görüyorum, her gün bir gemi geliyor, her gün bir gemi gidiyor. Buranın desteklenmesi lazım. Biz o bapta da işte ne diyelim, Muammer Bey'in bazı sorunlarına yardımcı olmak için buradayız. Her zaman bu desteği yapacağız. Evet, benim diyeceklerim bundan ibaret.
Ben buraya 2006 yılında geldim. Daha önce bu iş yerimiz Perşembe'deydi. Perşembe Kışlanı Barajı'nın içinde çalışıyordu.
Oradan mıydı burası?
Orası ufak geldi. Burayı tabii ki kendi dilekçemizde, istediğimizde kooperatif başkanlığından aldık o dönem. Buraya bir düzen kurduk. Halen de uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi hep balıkçı gemilerine hitap ediyoruz. 15 metreden al da 50 metreye kadar burada balıkçımızı yapabiliyoruz.
Türkiye'nin her tarafından, hatta yabancı ülkelerinde talep var, yapıyoruz, siparişlerimiz var. Balıkçı gemisi burada imal ediyoruz.
Zaten gördüm bir tane motor koyuyordunuz oraya şimdi.
Aynı zamanda da burada dünyada ilk bir tane barç yaptık.
3-5 gün bekliyor.
Barç deriz, duba şeklinde 24 metre 24 metre içinde balık işlenecek.
Ne yarıyor?
Balık unu otomatik sistemle beraber bu kültür balıkçılığında kullanılacak yemleme sistemi. Ve hasat zamanı geldi mi işinin kan alma sistemi, şoklama, yurt dışına bunlar ihracat ediyorlar. Bu firmanın sahibi de Milaslı, Bodrumlu bir firma arkadaşımız.
Bana paket yapıyorsun.
Yıllardan beri onlara iş yapıyoruz. Ama böyle bir şey ilk defa yaptık.
Gezeriz görürüz.
Evet, hatta çok da talep var o gemi hakkında. Bakalım nasıl olacak. Yerimiz gördüğümüz kısıtlı.